Serimizin 5. dersinde herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde statik IP ve dinamik IP'den bahsedeceğiz. Arkadaşlar, statik IP bir ağdaki cihazın sabit ve değişmeyen olması durumudur. Sadece bir IP adresi alırlar genellikle. Dinamik IP ise genellikle sunucu tarafından atanan bir IP adresi alır. İstemci tarafından ve sürekli değişebilir. Bunu örneklerle gösterelim size. Şöyle bilgisayarlarımızı kuralım. Buraya da bir 4 tane bilgisayar kuralım. Bilgisayarlarımızı oluşturduk. Şimdi buna bir tane switch verelim. Olsun. Buna da bir tane switch verelim. Böyle renklerimizi de ayarlayalım ki sarı olsun. Burası statik IP vereceğimiz alan olsun. Burası da dinamik IP vereceğimiz alan olsun. Evet arkadaşlar, şimdi statik IP'yi söylediğim gibi her cihaz için sabit ve değişmeyen bir IP vereceğiz. Dinamik IP'de ise bir sunucu oluşturup sunucu da oluşturalım. Hatta bir tane bilgisayarı silelim. Şöyle bir tane server oluşturduk. Hemen bilgisayarlarımızı bağlayalım.
Evet, bağlantımızı yaptık. Şimdi statik IP'lerimizi verelim. Daha önceki derslerden de gösterdiğim gibi buraya ben 192, 168, 1.1 ile başlatıyorum. Yine tab tuşuyla ağ maskemizi veriyoruz. Geçiyoruz. Kaç vermiştik buna? 1.1 ile başlatmışız. 1.2 verelim. Yine tab tuşuyla geçelim. 1.3 yapalım. Geçelim. 1.4 yapalım. Hatta şöyle biraz daha güzel olsun. 192.168.1.1. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar statik IP'mizi oluşturduk. Her bilgisayar için sabit ve değişmeyen bir IP adresi atadık. Şimdi geçelim dinamik IP'mize. Dinamik IP'mizde ilk önce yine bilgisayarlarda oluşturduğumuz statik IP gibi sunucumuzda da bir IP adresi oluşturacağız. 68 nokta, buna 2.1 diyelim. Yine tab tuşuyla ağ maskemizi verelim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bunun bir ayarını hemen yapalım. Dinamik IP'de DHCP sekmesine giriyoruz. Buradan 10 yapıyoruz. Buradan başlamak istediği zaten yazıyor burada. Başlaması gereken ağ numarasını buradan değiştiriyoruz. Ben bunu 4'ten başlatıyorum. Yine ağ maskemiz burada. Ve save atıyoruz arkadaşlar. Save atmayı unutmuyoruz. Sunucu tarafında işimiz bitti. Şimdi farklı olarak burada statik IP verdiğimiz bilgisayardan farklı olarak burada IP yazmak yerine bu alana sekmeyi tıklıyoruz. Ve otomatik zaten kendi 4'ten başlattığımız için sunucu bilgisayar sunucuda buradan direkt 4'ten başladı. Buna geçiyoruz. Yine aynı işlemi bunu da yapıyoruz. Gördüğünüz gibi 5 oldu.
Gördüğünüz gibi 6 oldu. Hemen test edelim bağlantılarımızı. İlk önce statik IP verdiğimiz alanı test edelim. Bilgisayarımıza mektup ulaştı. Tekrar geri gelmesini bekliyoruz. Tekrar geri geldi. Bağlantı başarılı. Statik IP bölümünde. Bir de dinamik IP'mizi deneyelim. Şöyle silelim bunu. Şöyle. Sunucuya gönderelim. <clears throat> Güzel, geri geldim. Evet, bağlantımız başarılı. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.